Herkese merhaba, ben Nur. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde intern doktorum. Sonuçlar açıklanmışken ve tercih dönemi yaklaşırken aranızda Akdeniz Tıp düşünenler varsa ya da Akdeniz Tıp'ın da dahil olduğu farklı tıp fakülteleri arasında kalanlar ve tercih döneminde farklı bir görüş almak isteyenler ya da Akdeniz Tıp'ın artılarını ve eksilerini öğrenmek isteyenler vardır diye böyle bir video çekmek istedim. Bu videoda size Akdeniz Tıp'ı neden tercih etmeniz gerektiğini ve belki de daha önemlisi Akdeniz Tıp'ı neden bana göre tercih etmemeniz gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Umarım herkes için faydalı bir video olur. Geçen sene de buna benzer bir video çekmiştim. Artılarıyla ve eksileriyle Akdeniz Tıp Fakültesi diye. Belki o videoyu da gö- görürsünüz. Bunu izlemeniz daha sağlıklı olacak bence. Çünkü e, bu videoda klinik eğitim almış biri olarak konuşacağım. Aynı zamanda internliğe başlamış ve internlüğünü de anlatabilen biri olarak konuşacağım. Bu yüzden daha iyi anlatabileceğimi ve size daha net fikirler vereceğimi düşünüyorum. Aynı zamanda ikisini de izlerseniz bazı fikirlerimin çok değiştiğini de görebilirsiniz. Videoda sosyal hayatından, zorluğundan, işte şehrin yaşantısından, her şeyden bahsetmeye çalışacağım. Ama eğer cevap veremediğim sorular olursa, sizin aklınızda olan ve bu videoda cevabını bulamadığınız sorular olursa yorumlarda yazabilirsiniz ya da şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Tam şuraya. Her kitaptan bir tutam adıyla beni oradan bulup istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Çok fazla sorun oluyor. Hepsine yardımcı olmaya çalışıyorum. O yüzden çekinmeyin lütfen. Yani umarım herkes için faydalı bir video olur. O zaman videomuza başlayalım. İlk olarak ben büyük bir bana göre eksiği ve tercih etmemenizde en önemli unsuru oynayacağını düşündüğüm bir şeyi söyleyip sonrasında videoya devam etmek istiyorum. Çünkü hani diğer şeylerin arasında çok arada kaynama, kaynamasını istemiyorum. Ben bu sene daha fazla farkına vardım bu durumun. <laughs> E, tıp fakültesi genel olarak çok zor bir fakülte. Yani nereye giderseniz gidin zaten zorlanacaksınız, zorlanacaksınız belli bir nebze. Hani hiçbir yerde güllük gülistanlık sınıf geçeyim, okuyayım, hani hiç zorlanmayayım olayı yok. on ikinci sınıf sürecinden daha zorlu bir altı sene bekliyor sizi, en aşağı altı sene. Ve bu altı seneyi her yerde zorlansanız da bir nebze daha rahat olabileceğiniz yerlerde geçirmeyi isteyebilirsiniz çok doğal olarak. Akdeniz bence çok öyle bir fakülte değil. Diğer tıp fakülteleriyle kıyaslayacak olunca Akdeniz bence en zorları arasında yer alıyor. Bunun da sebeplerini bir iki şeyle açıklamak istiyorum. Mesela dönem birde ve dönem ikide biz anatomi sözlüklerine giriyoruz. Başka hiçbir fakültede bunu ben duymadım. Dönem bir ve ikinin anatomisi çok yoğundur ki anatomi genel olarak çok yoğun ve zor bir ders. Bir de bundan sözlüğe girdiğinizi düşünün. Şöyle, hatta boyutunu tahmini göstereyim. Şöyle bir çıkmış kitapçığı olur. Bu T U S kitabı bu arada, hani çıkmış şey değil de. Ve bunun içinde full yazılar şeklinde anatomi soruları olur.
Ve sizden onları ezberlemeniz ve sözlüğe girmeniz ve şans eseri hangi soru gelirse anlatmanız beklenir. Yani normal sözlülerden de bir tık daha ağır oluyor. Çünkü Latince bir şeyleri ezberliyorsunuz. Zaten onları yeni yeni öğreniyorsunuz. Tıp fakültesine yeni girmişsiniz, on sekiz on dokuz yaşındasınız falan tarzında. O yüzden mesela Akdeniz Tıp'ın diğer fakültelerden bir ve ikiyi daha zor hale getiren bir özelliği bu. Şöyle bir ayrıntıyı söylemek istiyorum. Bu sene sözlü yapılmadı birlere ve ikilere. Sözlü soruları final soruların içine yedirilmiş. Biz hala tabletten giriyoruz sınava. Ee, nedense kağıttan girmiyoruz. Tabletten giriyoruz. O tablette açık uçlu bir şekilde soru yazılmış ve sizden yine açık uçlu bir şekilde o soruyu cevaplamanız istenmiş. Yani sözlüğü yazılı sınav haline getirmişler. Açık uçlu bir yazılı sınav haline getirmişler. Ama bunun sadece pandemi sebebiyle olduğu ve bu sene de pandeminin azalması dolayısıyla sene iki öğrencilere aynı sözlü sisteminin devam edeceği söylenmiş. Bu dönem bir ve ikide bence okulu en çok zorlaştıran yönlerden bir tanesi. Bir diğeri de dönem dört ve beşte. Dönem dört ve beşte de sözlü sistemiyle ilerliyor. Siz stajlara giriyorsunuz. Dönem dörtte biz dört büyük staj alıyoruz. Kadın doğum, dahiliye, cerrahi ve e, pediatri. Dönem beşte de on yedi tane küçük staj alıyoruz. alıyoruz. Kardiyoloji, göğüs, göğüs cerrahisi, fizik tedavi, ortopedi, göz, kulak, burun, boğaz, aklınıza gelen her küçük stajı alıyoruz. Ve bunlardan sözlüğe giriyoruz. Şimdi diğer okullarda da sözlü var ama sistem şöyle, çoğunda sözlü var, bir de teorik sınav var. Hani test şeklinde girdiğimiz bir sınav var. Diğer okullarda mesela sözlüğünün yüzde kırkı, teorinin yüzde altmışı alınır. Ya da sözlüğünün yüzde ellisi, teorinin yüzde ellisi alınır. Ve siz bu iki sınavdan da aldığınız notların ortalaması ya da işte yüzdeleriyle kaç olarak alınıyorsa, altmışı geçiyorsa o stajı geçmiş sayılırsınız. Yani iki aşamalı bir sınav ama tek puanlama sistemi var. Hani sözlüğünüz kötü mü geçti? Teorik olarak çok iyi çalıştıysanız teorikte geçme şansınız var ki sözlü çok hocaya bağlı bir şey ve size de bağlı. Heyecanınızı kontrol edebilmenize bağlı, o an aklınızın karışmamasına bağlı, stresinize bağlı, hocaya çok bağlı, tekrar diyorum. Hoca sizi ne kadar zorluyor, ne sormak istedi o an kafasına göre. Hani hiç şey bir sistem değil gerçekten. Güvenilir ve e, adaletli bir sistem değil. Bu yüzden bence teorikle birleştirilmesi çok güzel. Çünkü eğer sen daha kötü ya da zorlayıcı bir hocaya denk geldiysen ve teorinin iyi olmasına rağmen o hoca sana sözde düşük verdiyse ama sen çok iyi çalışsan teorikte toparlayıp o stajı geçebiliyorsun diğer fakültelerde. Bizde sistem şöyle, sözlüğe giriyorsun. Sözlüde hoca sana bir not veriyor. O notun altmışın üzerinde olması lazım. Eğer sen o notta altmışın üzerine geçemezsen teoriye giremiyorsun bile. Sonra sözlüğün üzerine, sözlüde altmışın üzerinde aldın ya. Diyelim yüz aldın sözlüde. Teoriye giriyorsun ve teorik zor bir sınavdı. Ya da sen sözlüğe çok çalıştın, teoriye pek çalışmadın. elli sekiz aldın mesela, kaldın. Hani sözlüden yüz mü aldın? Kimsenin umurunda değil. Sözlüğün hiçbir önemi kalmıyor sözlüğü geçtiğimiz an. Teorik notuyla biz o stajı geçiyoruz.
Bu gerçekten çok e, sıkıntılı bir süreç. Yani anlatınca çok kolay gibi geliyor olabilir belki ama hani üst üste iki tane sınav geçme stresi. Hani biz on yedi staj alıyoruz ama on yedi sınava değil otuz dört sınava giriyor gibiyiz. Hepsinden altmış üstü alma zorunluluğumuz var. Bu yüzden evet, Akdeniz tıp diğer fakültelerden bir tık daha zor. Geçiliyor mu? Geçiliyor. Yani geçen geçiyor. Ben mesela hiç kalmadım. Sınıfta kalmadım. Ama bir, bir tane büte kaldım. Bütte geçtim. beşinci sınıfta bir büte kaldım. Ama fakültedeki çoğu kişi büte kalıyor. Çünkü sistem tekrar doğru, bunu söylemek istiyorum. Ve bu sene kalma oranları bir tık arttı. Ben sadece beşinci sınıf beşinci sınıfı bildiğim için ona yönelik konuşacağım. Ee, sanırım yüz otuz kadar kişi, biz üç yüz kadar kişiyiz. beşinci sınıfta yüz otuzumuz intern olamadı. Çünkü uzattığı stajlar var, kaldıkları stajlar var. Çünkü bütte de aynı sistem geçerliydi. İlk sözlüğü sonra teoriyi geçmeniz gerekiyordu. Yardımcı olmaya çalıştı okul ama yine de okulumuz bir tık zorlamayı <laughs> sevdiği için hani kalma oranları bir tık yüksek kaldı. Seneye böyle devam eder mi bilmiyorum çünkü daha öğrenci dostu olmaya doğru gidiyor bence okulumuz. Mesela baraj sistemi vardı, bir önceki videoda bahsediyordum o baraj sisteminden. Geçen sene çektiğim. Baraj sistemi kalktı mesela, bu çok büyük bir rahatlık dönem bir iki üçler için inanılmaz bir rahatlık. Ama hani hala diğer fakültelere göre bir tık zorlanacağınız bir fakülte. Nereye giderseniz gidin zorlanacaksınız. Ben çok umurumda olmaz diyorsanız hani yine de bunu söylemek istedim. Artılarından birine ve neden tercih etmelisiniz'e geçersek bu eksinin ardından e, okuyabileceğiniz en güzel şehirlerden birinde üniversite okuyacaksınız ve az bir süre değil, altı yedi sene boyunca bu şehirde kalacaksınız ve gerçekten Antalya size hani neden buraya geldim dedirtmez. İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan, diğer büyük şehirlerden gelenler bile Antalya'da hani ben nereye geldim hissi yaşamıyor. Çünkü genelde İstanbul'a ya da İzmir'e alışanlar küçük şehirlerde biraz boğulabiliyor ya da işte biraz köy gibi gelebiliyor onlara ama Antalya hiç öyle değil. Ama şöyle bir şey de var. Antalya hem büyük şehir hem de kalabalık bir şehir ama aynı zamanda asla İzmir, İstanbul, Ankara yoğunluğuna sahip değil. Tam arada ve mükemmel bir şehir. Merkezi çok güzel, gidebileceğiniz çok fazla yer var, çok fazla sosyal aktivite imkanınız var. Hey, tamam diğer büyük şehirler kadar olmasa da gerçekten sizi asla üzmez. Konseri bol, aktivitesi bol bir şehir. Aynı zamanda bence çok büyük artılarından bir tanesi denize sahip ve deniz merkeze çok yakın. Yani üniversiteden yarım saatte yürüyerek denize girebiliyorsunuz, gidebiliyorsunuz. Aynı zamanda çok fazla tatil beldesi var etrafımızda. Kaş, işte Olimpos, Adrasan, gitmek isterseniz Manavgat, Alanya gibi. Bu yüzden sınavlar bitti, hadi arkadaşlarımla tatile gideyim bir haftalığına, iki haftalığına, çok yoğundum, işte iki gün kafamı dağıtayım derseniz çok rahat ve ucuza bir, ucuz bir şekilde tatil yapabiliyorsunuz.
Bu da bence çok büyük artılardan bir tanesi çünkü çok fazla kişi bunu yapıyor. Hani diğer illerdeki gibi başka ile gitmenize gerek yok. Bir iki saatlik yolla çok rahat iki gün tatil yapabileceğiniz yerlere ulaşabiliyorsunuz. Bu tarz bir şey de istiyorsanız Antalya sizi asla üzmez o konuda da. Ama Antalya bu kadar güzel ve bu kadar sevilen bir şehirken maalesef bir eksisi de bununla beraber geliyor. Kira fiyatları bu sene aşırı arttı. Gerçekten aşırı arttı. Ee, sanırım artık kültür dediğimiz sadece öğrencilerin kaldığı bir bölge var. Hani sadece öğrencilerin değil, öğrencilerin büyük çoğunun, özellikle tıp fakültesi öğrencilerinin e, hastaneye yakın olması sebebiyle yoğunlaştığı bir bölge var. Ve bu bölgede maalesef kira fiyatları çok yükseldi. Sanırım şu an beşten ucuza, beş altıdan ucuza kira bulunmuyor diye duyuyorum ben. Ben aile evinde yaşadığım için kiralara aşırı derecede hakim değilim. Ama tüm arkadaşlarımdan bunları duyuyorum. Bu sene çoğunun kirasında yüzde yüz zam yapıldı ve daha fazla yapılacaktı. Hani herkes bu kadar arttırmayın denince o kadar yüzde yüzde kaldı. O yüzden hani şu sıra kiralar sebebiyle çok uygun bir şehir olduğunu söyleyemeyeceğim. Aynı zamanda yine turistik bir şehir olduğu için de e, çok fazla yer ve imkan olmasına rağmen o imkanlar da bir tık pahalı. Ha yani uygun yer bulunuyor mu? Bulunuyor. Ama böyle öğrencinin cebine çok uygun bir şehir değil bence. Mesela yanımızdaki Isparta ya da daha yakınımızdaki Denizli daha öğrenci dostu, öğrenci cebine uygun bir şehirken Antalya biraz daha turistik kalıyor maalesef. Bir eksisi de bu bence. <laughs> Bana göre artılarından bir tanesi İngilizce hazırlığımızın olmaması. Tabii bu bazılarınız için eksi olarak sayılabilir ama ben hiç hazırlık okumak istemiyordum mesela. Çünkü altı sene zaten uzundu, onu bir yedinci seneye uzatmak istemiyordum. Ve bu beni çok yor, yor ve bu beni çok yoracak bir şeydi. O yüzden hazır, zorunlu bir hazırlığın ya da hazırlık geçme sınavının olmaması benim hoşuma giden bir durum. Çünkü ben hazırlık geçecek bir İngilizceye sahip değildim ve okulu uzatmak istemiyordum. Bu yüzden Türkçe bir tıp okumak istiyorum, bir de hazırlıkla uğraşmak istemiyorum diyenler için de Akdeniz tercih edilebilecek üniversitelerden bir tanesi. Yine artılarından bir tanesine gelirsek hastanesi ve okulun sistemi çok oturmuş bir sistem. Sistemin zor olduğundan bahsettim ama bu sistemin zorluğu sistemin oturmuş olmasını değiştirmiyor. Yani siz dönem birdeyken bile dönem dördün, beşin ve hatta altınızın bile nasıl ilerleyeceğini biliyorsunuz. Hani hiç çoğu zaman, hiçbir zaman demeyeyim, pandemide bazı değişiklikler oldu ama çoğu zaman bir sürprizle karşılaştırmıyor okul size. Daha birinci sınıftayken okula giriş numaranızla dördüncü ve beşinci sınıfta hangi stajda başlayacağınızı mesela az çok tahmin edebiliyorsunuz. Hani bu benim hoşuma giden bir durumdu çünkü her sene başında ya da işte her komite ya da sınav başında Aa, acaba şimdi ne olacak, nasıl ilerleyecek stresi çekmem gerekmiyordu. Hani belli başlı şeyleri üst dönemlerden öğreniyordum ve sistem aynı şekilde ilerliyordu. Bu yüzden bu beni rahatlatan durumlardan bir tanesiydi. Bu yüzden Türkiye'deki en köklü ve en e, oturmuş sisteme sahip üniversitelerden biri olduğu için de bu konuda bir sıkıntı çekmezsiniz. Yine artılarından bir tanesi hocalarımız çok iyi ama ben bunu hem artı hem eksi olarak saymak istiyorum. Adını Türkiye çapında ve dünya çapında duyurmuş birçok hocamız var.
Ve size gerçekten bilgilerini aktarmaya çalışıyorlar. Ama şöyle bir durum var. Bilgisi çok olunca bazı hocaların tüm o bilginin hepsini bizden de bekliyor. Bu hem sözlülerde hem de derslerde bazen bir tık bir tıktan belki biraz daha fazla psikolojik baskı oluşturabiliyor ve öğrenciyi bir tık fazla zorlayabiliyor. Çünkü daha öğrenciyiz sonuçta ve öğrenme sürecindeyiz. Tamam, tıp fakültesinde okuyoruz ve her şeyi çok iyi bir şekilde bilmemiz gerektiğini biz de biliyoruz ama bu çok zor ve sürekli bazı hocalar tarafından şey düşüncesi olabiliyor. İşte nasıl doktor olacaksınız, daha bunu bile bilmiyorsunuz ya da sözlüde bizden çok üst düzey bilgiler istenebiliyor ve dediğim gibi o sözlünün asla e, farklı hocalar arasında eşitlik sağlamaması durumu ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden hocalarımızın iyi olması hem artı hem eksi. Ama işte bazıları hoca sayısını önemsiyormuş sanırım. Ben mesela tercih ederken hiç dikkat etmemiştim ama hani hocalarımız sayısı olarak bayağı <laughs> fazlalar ve o konuda bir sıkıntınız olmasın. Ve bu sene rahat bir şekilde bahsedebileceğim internlük süreci. Akdeniz'in internlüğüne ne çok zor ne çok kolay diyebilirim. Bazı stajlarımız çok rahat. Mesela ben şu an adli tıp stajındayım ve iki hafta boyunca sadece dört gün gitmem gerekiyor okula. Bu yüzden bu rahat bir staj ve bizi bu konuda zorlamıyorlar. Ama mesela bundan bir önceki stajım kardiyoloji stajıydı. Yani internlüğündeydim. Kardiyoloji internlüğündeydim. Ve sekiz gün içinde dört nöbet tuttum. dört yirmi dört tuttum. yirmi dört saat boyunca, yani gün aşırı yirmi dört saatlik nöbet tuttum. Ve bu gerçekten çok zorlayıcıydı. Ve ben kendime yeni geliyorum da. Çünkü sürekli süreç şu şekilde ilerledi. Sabah sekizde hastaneye gittim. Ve her gün iki üç saat ya da üç dört saat uyuyabildim. Sonra eve geldim. İşte sekiz dokuz gibi işler bittiği için eve geldim. Evde hani geldim zaten kahvaltı yaptım, bir şey yaptım. Bir iki saat uyudum, kendime geldim. O nöbetin yorgunluğunu attım. Akşam uyudum, sabah tekrar hastaneye gittim. O kadar iğrenç bir süreçti ki hastanede evimden daha fazla vakit geçiriyordum. Ve sürekli o hastanede yatıyorsunuz, işte sürekli hastanede hastalarla uğraşıyorsunuz, işte asistanlar var başınızda falan, çok stresli bir süreçti. Ve bunun bu kadar yoğun olması bir tık insanı zorluyor. O yüzden hani çok rahat bir internlüğünüz olacak ve çok rahat bir şekilde TUS çalışacaksınız diyemem. Belli başlı internlükleri gerçekten çok zor. Size söyleyeyim, kardiyoloji internlüğümüz mesela çok zor. Acil internlüğümüz çok zor. kırk sekiz günde yirmi dört yirmi beş nöbet tutmamız gerekiyor. Nöbetlerimiz sekiz ya da on iki saatlik oluyor sanırım ama yine de hani yoğun oluyor. Pediatri ve dahiliye kuraya bağlı mesela. Eğer zor bir kuradan seçerseniz o bir, bir, bir buçuk aylık süreciniz de çok yoğun geçiyor. Yani o yüzden internlüğünüz çok rahat olacak. İşte on iki ay boyunca çok rahat bir şekilde TUS çalışacaksınız diyemem. Eğer bu sizin dikkat ettiğiniz bir durumsa ve ben daha rahat bir internlük yapacağım bir bölüm istiyorum, bir üniversite istiyorum diyorsanız hani Akdeniz çok size uygun olur mu bilemem. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bizim beşinci sınıflarımızın kalma oranının bir tık yoğun olduğunu videonun başında söylemiştim. Normalde kardiyolojiyi on iki on dört kişilik gruplar halinde alırken biz altı kişilik bir grup olarak kardiyoloji aldık. Yani normalde kardiyoloji sekiz gün ve on iki kişi olsaydık ya üç güne bir nöbet tarzında bir olay olacaktı. Ama mesela biz altı kişi olduğumuz için ve her gün üç kişi nöbet tuttuğu için gün aşırı nöbete döndü olay. Bu yüzden sizin döneminizde hani daha fazla kişi olur ki sanırım tekrardan kontenjan arttırılmış ve internlük rahatlamış olursa hani rahat edersiniz ki o zaman ne olacağı belli olmaz. Çünkü şu sıra daha TUS'a yönelik bir üniversite olmayı düşünüldüğü için internlüğünüz rahat geçecek dedikoduları vardı beşinci sınıfta. Biz daha çok göremedik ama belki sizin döneminizde internlük daha rahat bir hal alabilir. Bu arada TUS süreciyle alakalı bir artıdan daha bahsetmek istiyorum. Ee, okulumuz TUS denemesi yap- yapıyor. Yapmaya <laughs> çalışıyor en azından ayda bir. Daha bir kere yaptı ve dönemin sonunda yaptığı için tekrarına başlayamadık. Ama e, sanırım bizim altıncı sınıf sürecimizde Eylül'de okul tekrar başlayınca tekrardan TUS denemelerine başlayacak. Aylık TUS denemelerine giriyoruz biz. Girmek isteyen herkes girebiliyor. Tamamen ücretsiz ve sonrasında size işte kaç aldınız, neyden ne kadar yanlış yaptınız, işte sürenizi neye ne kadar harcadığınız şeklinde veriler veriliyor. Ya da mesela okulda kaçıncı olmuşsunuz, işte kendi girdiğiniz sınıfta kaçıncı olmuşsunuz gibi veriler veriliyor. Bu benim çok hoşuma gitmişti. Hani soru kalitesini falan daha çok ayırt edebilecek seviyede değilim TUS açısından. Ama yine de en azından bir şeyler için çabalanması ve bize bir deneme imkanı sunulmasından hoşlanmıştım. Bu yüzden daha TUS'a yönelik bir üniversite düşünüyorsanız da bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Üniversitemizin diğer artılarından bir tanesi akredite olması. Bu yüzden yurt dışı düşünüyorsanız akreditasyon işe, işinize yarayabilir ve işinizi kolaylaştırabilir. Ben çok fazla yurt dışı düşünmediğim için bu konularda çok bilgim yok. Ama sadece akreditasyonun yurt dışı düşünenler için işe yarar bir şey olduğunu biliyorum. Bu yüzden bu kısa bir konu olacak ve bu kadarlık olacak. Bir artı da sosyal aktivite isteyenler için sosyal aktivite imkanlarının çok fazla olması üniversitede. Üniversitemiz kampüs olduğu için ve bence Türkiye'deki en güzel kampüslerden biri olduğu için kampüsün içinde çok fazla kulüp var ve bu kulüplere ulaşım imkanınız çok rahat. Zaten her sene başında kulüplerin tanıtımının olduğu bir fuar düzenleniyor ve oraya gidip tüm kulüpleri gezebiliyorsunuz, istediğinizde isminizi yazdırabiliyorsunuz. Sadece kulüplerle alakalı şöyle bir sıkıntı var. Bizim sınav sistemimizdeki süreçlerle onların sınav sistemindeki süreçler asla uymuyor. Biz komite final sistemiyle ilerliyoruz Akdeniz Tıp Fakültesi'nde. Birazdan onu da anlatayım. Ee, mesela şöyle oluyor. Bizim tam sınavımız olduğu dönem diğer kulüplerin boş olduğu bir dönem olduğu için diğer öğrencilerin ve o öğrencilerin boş olduğu için kulüplerin boş dönemi olduğu için o süre çok yoğun geçiriyorlar. Ama biz o süre ders çalışmamız gerektiği için o kulüplere gerektiği kadar devamlılık sağlayamıyoruz. Sonrasında bizim komitemiz, sınavımız geçiyor ve bizim rahat olduğumuz dönemde de tam onların vizeleri başlıyor ve bu sefer de onlar dolu oluyor, biz boş oluyoruz. Genelde böyle bir süreçte ilerlediği için çoğu kişi üniversitenin genel kulüplerine katılım sağlayamıyor.
Ama Akdeniz'in, Akdeniz Tıp Fakültesi'nin kendi içinde çok güzel kulüpleri var. İşte bilimsel çalışma yapmak isteyenler için ayrı, ben çocukları seviyorum, daha hastanede vakit geçirmek istiyorum diyenler için Leyla'dan sonra isimli bir kulüp var. İşte tiyatro kulübü var. Farklı tıp fakültesi öğrencilerinin toplulukları var. Bunlara girerek çok güzel bir şekilde ortam oluşturabilir ve kendinize sosyal faaliyet sağlayabilirsiniz. Bu arada tüm tıp fakültelerinin sistemleri kendi içlerinde çok fazla değişiyor. Bu genelde pek bilinmeyen bir şey. Herkes tıp fakültesi dendi mi tüm sistemin aynı şekilde ilerlediğini düşünüyor ama aşırı değişken. Hani bu sözlü muhabbetindeki gibi mesela bir geçme olayı çok değişken. Bir de eğitim sisteminin ilerleyişi de çok değişkenlik gösteriyor. Bu yüzden eğer tıp tercih edecekseniz de bunu da göz önünde bulundurmanızı ve öğrenmenizi önerebilirim. Ben Akdeniz'in sistemini anlatayım. Akdeniz komite final sistemiyle ilerliyor. Birinci sınıfta dört komitemiz, ikinci sınıfta beş komitemiz, üçüncü sınıfta sekiz komitemiz var. Dördüncü ve beşinci sınıflarda da stajlarımızı alıyoruz. Altı zaten internlük süreci. Bizim komitelerimiz şöyle. O komitenin bir başlığı oluyor. Mesela kardiyoloji komitesi ve biz o kardiyoloji komitesinde kardiyak sistemle alakalı, yani dolaşım sistemiyle alakalı anatomisini alıyoruz, fizyolojisini alıyoruz, histolojisini alıyoruz, işte varsa biyofiziğini, şununu bununu alıyoruz. Ve bunlardan toplu bir şekilde, yani o komitedeki ana başlığını içeren altı yedi dersi bir aylık ya da iki aylık süreçler içinde görüp sonra o iki ayın sonunda o derslerin hepsinden toplu bir sınava giriyoruz. Soru sayıları değişken olsa da işte genelde yüz elli yüz altmış soruluk sınavlar oluyor ve genelde soru, soru puanı sıfır beş puan oluyor. İşte farklı e, sorulardan, farklı derslerin sorularını, test usulü sorularını çözüyoruz. Aynı zamanda o komitede size puan sağlayacak işte anatomi zilli sınavı gibi ya da histoloji pratik sınavı gibi sınavlarımız oluyor. Ve birinci sınıfın üçüncü, dördüncü komitesi, aynı zamanda ikinci sınıfın birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü komitesinde de pratiğe dayalı öğretim dediğimiz bir sistem var. Bunu biz sadece o komitelerin ilk bir buçuk iki haftasında görüyoruz. Bu daha farklı bir sistem. Bildiğim kadarıyla sadece şu an Denizli tamamen bu sistemde eğitim veriyor. Bizim biraz karma bir sistem gibi oluyor. O bir iki hafta boyunca daha farklı bir eğitim alıyoruz ve ders programımız bir tık daha değişiyor. Bu iki haftayı aldıktan sonra o iki haftalık eğitimimizden bir sınava giriyoruz ve on beş puanlık bir sınav oluyor bu sınav. Sonra o on beş puanlık sınavdan aldığımız puan da e, o komitenin sonunda komite puanına ekleniyor. Yani siz mesela on beş puanlık P D'den bir sınava giriyorsunuz. İşte yirmi puanlık zilli sınavdan puan alıyorsunuz. İşte beş altı puanlık histoloji pratiklerinden puan alıyorsunuz. İşte geriye kalan da altmış puanlık, yetmiş puanlık kısım içinde normal test usulü komiteye giriyorsunuz ve bunların hepsinden bir puan topluyorsunuz. Bu puan da sizin o komitedeki puanınız oluyor. Bizim sene sonundaki geçme notumuz altmış. Sizin dört komiteniz var. Bu dört komitedeki yüzdeler normalde farklı ama bu sene bunları da eşitlemişler sanırım. Bu da neden oldu, nasıl oldu ve düzeltilecek mi hiçbir fikrim yok. Normalde farklı yüzdelerde ama şu an eşit yüzde ise işte o dört komitenin ya da beş komitenin ortalaması alınıyor ve siz ona göre finalden bir puan alma zorunluluğu oluyorsunuz. Mesela elli ise İşte ona göre altmış dört altmış beş ya da daha yüksek altmış yedi altmış sekiz tarzında bir puan almanız gerekiyor sanırım. Ama diyelim sizin ortalamanız yetmiş beş ve siz finalde otuz beşe gireceksiniz. O zaman sadece otuz beş almanız gerekiyor. Ya da sizin ortalamanız yetmiş, finalde kırk iki almanız gerekiyor. kırk iki almanız size yetiyor. Ama otuz beşten daha düşüğünü alamıyorsunuz. Yani finalde en aşağı otuz beş almanız lazım. Ortalamanız yüz bile olsa. Ama ortalamanız düştükçe finalde almanız gereken not artıyor. Ve genel ortalamanın altmışı geçmesi durumunda siz sınıf geçiyorsunuz. Sistem böyle. Anlatması çok zor ve başta çok karışık geliyor ama girdiğinizde çok rahat öğreniyorsunuz. Merak etmeyin. Hani sizi zorlayacak bir şey yok. Dördüncü, beşinci sınıflarda da staj alıyoruz dediğim gibi. Dördüncü sınıfta dört büyük staj alıyoruz. Süreleri genellikle iki ay oluyor. Sözlü ve teoriye giriyoruz. Sadece ve o sözlü ve teoriyi geçtiğimiz zaman staj bizim için bitiyor. Sonrasında final sistemi yok. Beşinci sınıfta aynı şekilde sadece staj sınavlarını geçmemiz yetiyor. Altıncı sınıfta da internümüz bir Temmuz'da başlıyor ve öbür bir Temmuz'a kadar biz bir fiil intern durumundayız. Üniversitenin sistemi bu şekilde. Üniversitenin ders çalışma yönüne gelirsek de herkes kendine göre tabii istediği şekilde çalışıyor ama bence üniversitenin bir artısı Y N T dediğimiz, açılımını tam hatırlamıyorum ama not topluluğu isimli bir topluluk var ve bu topluluk her sene ya da iki üç senede bir o sene işlenen tüm derslerin ders kayıtlarını alıyor, not çıkarıyor ve o notlar sayesinde siz dersleri hepsinde devamlılık sağlayamasanız bile sonrasında o notları çalışıp çok rahat bir şekilde sınavı geçecek kadar not alabiliyorsunuz. En azından bir iki üçte bu şekilde ilerliyor sistem ama bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü ben bazı durumlarda devam zorunluluğu yaşayan bir öğrenciyim ama o notlar sayesinde devam zorunluluğu yaşasam bile sanki derse gitmiş gibi dersi rahat bir şekilde çalışabiliyordum. Bu arada o sistem değişmedi diye biliyorum. Bizde devam zorunluluğu teorik derslerde yok. İsterseniz hiç gitmeyin, isterseniz hep gidin, bir şey fark etmiyor. Ama pratik dersler için yüzde seksen devam zorunluluğumuz var. Ben çok fazla dersi derste anlayabilen bir öğrenci değilim. Bu yüzden devam zorunluluğu olmaması benim çok işime gelmişti mesela. Sadece sonrasında not çalışarak daha rahat bir şekilde çalışıyordum ve hani çok fazla anlayamadığım bir derse giderek bana göre de zaman kaybetmiyordum. Ama bu derslerle alakalı bir eksi söylemek istiyorum. Antalya çok sıcak. Gerçekten çok sıcak ve bence Antalya'da ders çalışmak diğer illerde ders çalışmaktan daha zor. Ee, tabii çalışılıyor mu? Çalışılıyor. Çoğu yerde klima var zaten. Ama yine de <laughs> belli durumlarda okula gidip gelmek ya da ders çalışmak ya da bir yerlere ulaşım sağlamak çok zor olabiliyor. Bence bu da üniversitenin ve genel olarak üniversitenin değil de şehrin eksilerinden bir tanesi. Benim aklıma şu anlık gelenler bunlar. Ya gerçekten ben üniversitemi çok seviyorum. Üniversiteden çok şehri çok seviyorum ama ben zaten Antalyalıyım. Objektif bir yorum yapamam size. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz ama kimsenin şeyine girmek istemiyorum <laughs> vebaline. Çünkü çok zor bir karar. Ben seviyorum ve severek okudum ama beşinci sınıfta beni çok zorladı fakülte zorluğuyla. O yüzden evet bir tık diğer fakültelere göre daha çok zorlanabilirsiniz. Ama bir şekilde hallediliyor ama hallediliyor. altı sene boyunca hiç kalmadan geçen yüzlerce kişi var. O yüzden umarım Doğru bir şekilde anlatabilmişimdir kendimi. Dediğim gibi başka sorunuz olursa, işte anlamadığınız bir yer olursa bana Instagram'dan ve ya da buradan ulaşabilirsiniz. Her zaman istediğiniz zaman ben cevap vermeye çalışırım. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım herkes için hayırlı bir karar olur ve kolay bir süreç olur. Bir dahaki videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.